HÜDA PAR olarak bu hafta Türkiye'nin en genç ili olan Şanlıurfa'da genç işsizliğe bir çare, bir çözüm olarak üretim ve istihdamı artırmak amacıyla bir iş projesi önerimizi konuşacağız. Biliyorsunuz Şanlıurfa denilince akla gelen ilk şeylerden bir tanesi Şanlıurfa biberi, Urfalıların tabiriyle isot. Evet, Urfalı genç girişimciler için düşündüğümüz proje şu. Gençlerimiz gelsinler, tarlada yetişen bu biberleri alsınlar, Urfa tabiriyle isotu alsınlar, ev hanımlarına götürüp versinler. Ev hanımları evde pul biber ya da biber salçasına dönüştürsünler. Yani katma değeri daha yüksek olan bir ürüne dönüştürsünler. Gençlerimiz tarladan almış oldukları biberleri yani isotları ev hanımlarına verip ev hanımları onları işledikten sonra pul biber ve biber salçasına çevirecek ya da bir kısmını kurutmalıklara çevirecekler. Bunu yaptıktan sonra bu gençlerimiz için ambalajlar hazırlayalım. Ambalajların içerisine ürünleri yerleştirelim ve her bir ambalajın üzerine de markaları oluşturalım. Mutlaka markaları olsun. Markalarını oluşturduktan sonra yapacağımız şey her gence bir bilgisayar ya da bir tablet verelim kendisine. Tabletlerin içerisine mutlaka uluslararası ticari yazılım programını yükleyelim. Bu proje dahilinde olsun. O ticari yazılım programını kullansınlar bizim gençlerimiz ve o ürünleri, üretmiş oldukları ürünleri fotoğraflarını çekip sisteme yüklesinler ve o sistem üzerinden dünyanın dört bir tarafına ihracatını yapsınlar. Urfa'da üretsinler ve Avrupa'ya, Uzak Doğu'ya, Rusya'ya, yani dünyanın dört bir tarafına ihracatını yapsınlar, satsınlar. Biz bunu başarabilir miyiz? Evet, başarabiliriz. Urfalı gençlerin yeter ki önü açılsın. Urfalı gençlere böyle bir destek verilirse ben eminim ki Urfalılar bunu çok rahat yapabilir. Ne diyorsunuz gençler? Bunu yapamaz mıyız? Ben inanıyorum sizlere. Kesinlikle bunu başarabilirsiniz. Şanlıurfa'nın on dört milletvekiline ve özellikle iktidar milletvekillerine sesleniyorum. Ne olursunuz gelin bu gençlerimize bu proje dahilinde ön ayak olun. Onların önünü açın. Gençlerimiz Urfa'da üretsinler ve bütün dünyaya ihracatını yapalım. Evet, işte üretim ve istihdamı artıracak olan bu projeyi yaparsak emin olun ki biz Urfa'dan milyoner gençler çıkarabiliriz. Lütfen gelin üretim ve istihdam odaklı bu projeyi hayata geçirelim ve Urfa'dan milyoner gençler çıkaralım. Çok rahat bunu başarabiliriz.